Kaybolduğu günden beri gizemi çözülemeyen Narin Güran cinayetinde en önemli delillerden birini Diyarbakır Barosu eski başkanı Nahit Eren açıkladı. Eren, Narin'in avucunda ve siyah şortu üzerinde bulunan yirmi dokuz santimetrelik saç örnekleriyle yine üzerinden alınan biri on bir, diğeri on altı santimetrelik kıl örnekleri İstanbul Adli Tıp Kurumu'nca mitokondriyal D N A çalışmasına konu edilmiştir. Söz konusu saç ve kıl örnekleri Narin'in anne Yüksel Güran ve abi Enes Güran'ın mitokondriyal D N A baz dilimiyle uyumlu olduğu tespit edilmiştir açıklamasını yaptı. Öte yandan Narin Güran cinayetinde daraltılmış baz raporu tamamlandı. Mahkeme dosyasına gönderilen raporda daralan baz çalışmalarında yoruma dair en ufacık bir husus olamayacağı açıklandı. Yapılan çalışma sonuçlarında açıklamada yaklaşık iki metre ve bir dakika bazlar arası geçişten ve hareketlilikten kaynaklı yanılma olabileceği hususunu vurgulamak isteriz denildi.